Selamlar arkadaşlar. Sizinle çok önemli bir videoyla karşınızdayım. Ticaret hukuku. Ticaret hukukunda gerçekten çok zorlanıyoruz ve sınavda kesin çıkacak yani. Bir soru kesin çıkar. Artık ikiye yükselir mi bilmiyorum. Ama ticaret hukukunda bakın iki sayfa, yaklaşık iki sayfa kavramlar yazdım. Zaten bu ticaret hukukunda kavramlar önemli. Adamlar bize hikaye verecek, daha sonra kavramını soracak. O yüzden ticaret hukukundaki bütün kavramları sizler için topladım. Aynı zamanda kendim için de. Bunu zaten sınav yerine de götürürüm büyük ihtimalle. Hemen başlayalım. Ticaret hukukundaki bütün kavramları sizlere bahsedeceğim. Ticaret hukuku, bey satım akdi demek. İkale, karşılıklı rıza ile bozulmasıdır bu aktin. Semen, satış bedelidir. Böyle terim anlamıyla gidiyorum. Çünkü ben de gerçekten çok anlamıyorum. Önemli olan bu videoyu böyle sınavdan önce 2-3 kere falan dinlerseniz, benimle birlikte tekrar ederseniz oturur yani. Sınav gelince de o hikayeyi verince aa bu neydi? Vediaydı, bu neceşti diye aklınıza gelir inşallah. İğne. Mal satıcıya döner iğne satışında. Bir malın belli bir fiyat karşılığında vadeli satılıp satılan fiyattan daha düşük bir miktara geri alınmasına biz iğne satışı diyoruz. İğne hani küçük bir şeydir ya, daha küçük bir miktarda geri alınması gibi düşünün. Beybil vefa geçici satımdır. Murabaha karlı satış. Bakın abartıyor. Murabaha karlı satış. Müsaveme malın mahiyeti ve kar oranı açıklanmadan serbest pazarlık. <clears throat> Müsaveme şimdi savm, suk hani çarşı demektir ya Arapçada. Oradan aklınıza gelsin pazarlık. Serbest pazarlığa biz müsaveme diyoruz. Tevliye malı mahiyetine vermeye deniyor. Vedia malı zararına vermek. Yani bunlar birbirinden zıt. Tevliye mahiyetine, vedia zararına. <coughs> Neceş satış bedelini artırma, ortamı kızıştırma. Ortamı kızdırmaya biz neceş diyoruz. Zaten sonra ş var, kızdırma, neceş. Gabin yasağı değer yönünden bir dengesizlik. Eğer malı fazla bir fiyata satılırsa müşteri için kötü olur bu. Ama düşük fiyata satılırsa da bu satıcı için kötü olur. Bu yüzden satıcı ve müşteri bu şekilde gabne uğrayabilir. Yani değer yönünden dengesizlik. Tağrir yasağı, akit yapılırken taraflardan birinin söz ve davranış ile diğerini kasten aldatmasına biz tağrir diyoruz. Tağrir, beni aldattı. Tağrir, tamam. Garar yasağı, akit konusunun haksız kazanca yol açacak ölçüde kapalılık taşımasına biz garar diyoruz. Garar aklınıza karar, kararmış, hava kararmış yani kapalı, kapalılık taşıyor. Bilinmezlik var, risk var. Mesela meyveler olgunlaşmadan ta dalında satılmasına biz buna örnek verebiliriz. Şöyle katlayayım.
Şufa, şufa da ön alım demek. Şufa, ön alım. Sahibine satılan akdine konu olan akar yani taşınmaz malı, müşteriye mal olduğu bedel karşılığında mülkiyetine geçirme yetkisi veren hak. Burada uzun almış ama kısacası satılan malı ortak veya komşunun aynı bedel ile almada öncelik hakkına sahip olması. Yani şufa dediği, ön alım dediği, mesela ben ve sen ikimiz komşuyuz ya da ortağız. Sen bir şey satacaksın, mesela arabanı satacaksın. Ta gidip ta uzaktakine sormazsın. İlk bana sorarsın, komşum arabaya ihtiyacın var mı? Bu fiyata satıyorum gibi, öyle düşünün, tamam mı? Ön alım. Yani benim daha çok hakkım oluyor başkalarına göre. Çünkü ben senin ortağınım, ben senin komşunum. Şufa ön alım bu demek. Ariyet ödünç almak, bir kimseye bedelsiz bir süre kullanmak için bir malın verilmesi. Yani ben sana malı ödünç veriyorum. Bedelsiz ama bir süre. Yani burada süre var, unutmayın. Ariyette süre önemlidir ama ben bedelsiz veririm. Sen onu kullanırsın. Ödünç olarak sende duruyor yani. Karz. Karz ise geri ödenmek üzere birine verilen maldır. Aynı zamanda ihtiyaç sahiplerine ödünç vermeye biz karz diyoruz. Karz zaten borç gibi bir şey. Geri ödenmek üzere birine verilen mala biz karz diyoruz. Ama bu karzda ihtiyaç sahipleri kelimesini unutmayın. İhtiyaç sahiplerine ödünç verme. Devam ediyoruz. Hibe, bu sayfa çok önemli, dikkat edin. Hibe, bir kimseye bedelsiz olarak bir malın hibe edilmesi. Hibe zaten hediye gibi bir şey demektir. Ariyetten farkı süre de yoktur. Yani süre de yok. İstediğin zaman her zaman verebilirsin yani. Ve bedelsiz, hem bedelsiz hem süre yok hibe. Ama bedelsiz süre var, ariyet ödünç, tamam. Sukna. Sukna, umra ve rukba önemli. Bu üçü zaten beraber görülür genelde. Sukna bir şahsa yaşadığı sürece kullanması, yani mesela oturması için bir malın bağışlanması. Ben sana evimi veriyorum, bunu yaşadığın sürece kullanabilirsin. Hani adam evde oturuyor yani bildiğiniz. Umra yaşadığı sürece onunla olması, öldükten sonra geri dönmesi şartıyla malın verilmesi. Bu sefer de diyorum ki yaşarken sen yaşıyorsun, ben sana malı veriyorum. Mesela şöyle düşünün. Bu ev, bu da sen, ben veriyorum sana ama sen öldükten sonra bu mal bana geri dönecek. Bu mal bana geri dönerse umra oluyor. Bana geri dönmezse bu adama ödünç olarak verdim. Bunların bebelerinde falan kalırsa sükne oluyor. Ama bu mal bana geri dönecekse eğer bu adam öldükten sonra buna da umra diyoruz. Rukba ne o zaman? Rukba'da ben senden, bu da böyle anlaşma gibi, tamam mı? Karşılıklı. Ben senden önce ölürsem senin, sen benden önce ölürsen benim olacak. Şimdi bu iki kişi var. Bu adam ölürse bunun oluyor. Bu yeşil adam ölürse de bunun oluyor. Yani böyle karşılıklı. Kim ölürse onun olacak. Kim ölürse kalanın olacak mal. Buna da rukba diyoruz. Rukba kim ölürse kalanın olacak. Umra yaşadığı sürece Gene verecek ama öldükten sonra önceki adama geri dönecek. Sukna da birisine kullanması için verilen malı işte bağışlamaya sukna diyoruz. Selem. Selem para peşin ve mal veresiyedir burada. Bey'den fark, yani normal satıştan farkı. Bey'deki mal akit esnasında mevcuttur ve belli bir maldır. Ancak selemde öyle değil. Mesela bu yıldan gelecek yılın ürününü almak. Mesela ta gelecek yıl işte elma olacakmış, tamam, birinde elma olacakmış. Ben ta elmalar olmadan, tohumu ekilmeden falan ben o elmaları satın alıyorum ta önceden. Buna selem diyoruz. Sarf, paraların birbiri ile veya diğer paralarla değişim, sarf etmek zaten. Bedeller peşin olmalıdır. Mecellede bu sarf yani nakdi nakde bey geçerlidir. Yani bu geçerli bir şeymiş. Nakdi nakde bey yani satış geçerlidir. Nakitle nakite değiştiriyorsun. Vedia, korunması için bir malın emanet edilmesi. Vedia. Komisyon, alıcı ile satıcıyı buluşturan malın satışında aracılık eden kimsedir. Komisyon, hani bu emlakçılar falan mesela komisyon oluyor. Emeği karşılığı ücret de alabilir. Ben bir emlakçı benim ev almama yardımcı oluyor. Ev onun değil ama emlakçılık yapıyor ve o adama da ücret veriliyor. Çünkü o arada bir iş yaptı değil mi? İşte ona da biz komisyon diyoruz. Vadeli satım. Vadeli satımı faiz ile karıştırma demişim. Faiz ile aynı değilmiş. Fiyat belirlenip ödeme tarihini de belirledikten sonra fiyat belirleniyor, ödeme tarihi belirleniyor. Sonra alıcı istediği satış akdini seçebilir. Yani burada fiyat ve ödeme tarihi belli. Vadeli satımda belli bunlar. Mesela satılan mal, burada önemli olanlar, satılan mal belli olacak. Satış bedeli belli olacak. Ve vade ve taksitler de belli olacak. Yani vadeli satımda mal, bedel, vade ve taksitlerin belli olması gerekiyor. Yani o yüzden faizle aynı şey değil. Vadeli satımda altın ve gümüş bu yolla yasakmış. Bununla ilgili bir hadis varmış. O yüzden altın ve gümüşün vadeli satımı yasaktır. Şunu katlamak zorundayım. Şimdi en kritiklere geldik. Bunlardan soru çıktı çünkü. Müdarebe. Müdarebe bunlar hep şirket yani ortaklıkla alakalı şeyler. Müdarebe emek sermaye ortaklığıdır. Emek sermaye. Mesela faizsiz katılım bankaları buna örnektir. Müdarebede kar paylaşılır. Kar. Emek sermaye unutmayın. Müsakat, bunu sukat diye kodluyoruz. Suyla ilgili, bağla, bahçeyle ilgili. Bağ bahçe ortaklığına biz müsakat diyoruz. Burada da ürünü paylaşıyorsun. Müzaraa ise ziraat ortaklığıdır. Zaraa zaten ziraat. Burada da bir tarafın arazisi diğer tarafın emeğiyle bir ortaklık oluyor. Mügarese boş araziye fidan dikmek için kurulan emek tarla ortaklığı. Yani benim bir tarlam var. Bir adam oraya ağaç dikmek istiyor diyelim. Garese bakın ağaç, A, yumuşak G var. Mugaresede de yumuşak G var. Emek tarla ortaklığına diyoruz. Müşareke zaten şirket ortaklık akdi demek. Şirk, bakın şirket ortaklık demek.
Müfavada hem sermayeye, bu ikisi önemli, hem sermayeye hem de kar ve zararı ortaklık. Hem vekil hem kefil oluyorlar birbirlerine adamlar. Yani burada eşit olarak adamlar karlarını, zararlarını, sermayelerini, her şeylerini paylaşıyorlar. Buna biz mufavada diyoruz. İnan ortaklığında da kar, zarar ve tasarrufta denklik şartı aranmaz. Yani inan mufavadanın zıttı gibi düşünün. Burada eşitlik aramıyoruz. Anonim şirketler, hisseli şirketler buna örnek. Sermaye eşit olmayabilir yani bunda. Ama mufavada sermaye, kar, zarar hepsi eşit olacak. Unutmayalım lütfen. Ticaret hukuku terimlerimiz bu şekildeydi. Ya gerçekten hepsi de önemli. Hepsi çıkabilir. Çünkü adamlar sıra sıra soruyor yani bunları. O yüzden hepsine lütfen dikkat edin. Ben bunu sayfamda da paylaşırım. Bunu alıp da yazabilirsiniz ve sınav yerine götürebilirsiniz. Şeyde çıkmazsa, DİKAP'ta çıkmazsa İHL'de mutlaka çıkar. Bu şekildeydi ticaret hukuku kavramları. İnşallah yararı olmuştur. 10 dakikada bitirdik. Hadi herkese çok kolay gelsin.